Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde merkezdeyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Şimdi dış cepheden anlatmaya başlayacağım. üç artı bir yerden ısıtmalı harika bir yapı. üç yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu, kendine ait park alanı var ve fiyatımız ne? İçeriye girdiğinde kaliteyi fark edeceksiniz. Fiyatımız on altı milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığı tabii ki mevcut. Takas teklifine de açık. Dış cephe zaten çok güzel gözüküyor. İçerisi dışarısı çok kaliteli. Birazdan girdiğimizde göreceksiniz. Muhteşem bir ev yapmışlar. Araç park yerini iki basamak aşağıda tutmuşlar. Çok da güzel olmuş. İsterseniz üstünü kapattırabilirsiniz. Havuz tabii ki kış ayı olduğu için böyle pis gözüküyor. Temizlenecek. Sonrasında yaz ayında aktif hale gelecek. Hatta daha önceki videomuzda ilk yapıldığında çektiğimizde havuz çok daha temizdi arkadaşlar. Kış aylarında havuzu kapatıyorlar. Bu yüzden motor çalışmadığı için de su kirleniyor. Buradan şelale şeklinde e, suyu vermişler. Çok güzel gözüküyordu. Üst tarafta zaten modern bir yapı görüntüsünü dışarıdan da gördünüz. İstenirse burası teras alanı olarak da kullanılabilir. Arkada yine bir kamelya alanımız var. Birazdan bakacağız. Şöyle bahçeye bir bakalım. Ev gerçekten çok güzel. Gerçekten evin hakkını vermişler. on altı milyon beş yüz bin T L bu bölgenin de bence en güzel evlerinden bir tanesi. Duş yerini bu şekilde yapmışlar. Çok güzel olmuş. Mesela şöyle bir e, koruma yapılabilir. Daha izole yapılabilir. Ya da duvarlar biraz daha yükseltilebilir. Çimçitle falan kapatılabilir. Güzel olacaktır. Peyzaj konusunda da ev çok güzel. Dış cephe de harika durmuyor mu, değil mi? Harika duruyor. Gerçekten çok iyi. Palmiye ağacımız burada ve sonrasında da yine çok güzel çiçekler var. Harika olmuş gerçekten. Böyle bahar ayı da geldi artık. Biz tişörtlerle falan çekim yapmaya başladık. Artık yavaş yavaş havalar ısınmaya başladı. Hatta dün pazardı. Pazar günü denize girenler vardı arkadaşlar. Çünkü dün yirmi dört yirmi beş dereceydi. İnsanlar artık denize girmeye başladı. Güzel bir arka bahçemiz var ve böyle de bir kamelya alanımız var. Tabii akşam çekimi çok daha güzel olur. Çünkü led aydınlatma falan burada daha net gözükebilir ama burayı da isterseniz tamamen kapattırabilirsiniz. Kış bahçesi gibi düşünün ya da bu şekilde açık da kullanabilirsiniz. Güzel bir alan. Mutfaktan çıkabileceğimiz bir kapıya da sahibiz ki bir masa sandalye attığımızda servis de buradan çok daha kolay olacaktır. Şöyle geriye doğru gidelim. Şurayı da gösterelim. Sonrasında evin içerisine gireceğiz. üç tane odamız var. Ev gerçekten çok güzel. Diğerlerinden çok daha farklı bir yapı. Çok daha modern tarzda bir ev. Özellikle akşam görüntüsü muhteşem. Kesinlikle gelin bakın derim. Özellikle akşam saatlerinde harika gözüküyor. Güzel bir bahçe alanımız var. Hemen şöyle içeriye doğru girelim. Giriş kapısının olduğu yerde yine ahşap süslemeler yapılmış. Girişte güzel bir antre oluşturulmuş aslında. Birazdan göstereceğim, detaylarına da bakacağız. Giriş çok güzel. Sol tarafımızda mutfak kısmı, sağ tarafta da salon kısmı var. Şöyle köşeden bir gösterelim mi? Büyüklüğünü net bir şekilde anlayalım. Tam ortada da merdivenler mevcut. Giriş kapısı şifreli.
Parmak izi okuyuculu giriş yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir salon. Salon mutfak ayrı gibi istenirse tamamen de ayrılabilir ama bu şekilde bence tam bir yazlık havası. Televizyon ünitesinin altında e, yine bir şömine var arkadaşlar. Yapay da olsa bir şöminemiz var yani. Odun yakmasak da elektrikli bir şömineye sahipsiniz. Artı geniş bir penceremiz var ki buradan da dışarıya rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Servis için de güzel olur. En azından dışarıda masa sandalye bıraktığınızda e, ya da orayı kapattırırsanız da çok daha güzel olabilir. Ev gerçekten çok geniş. altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış. Merdiven altını bir gösterir misin? Şu merdiven altını bir gösterelim. Bak çok güzel olmuş merdiven altı. Burada harika bir süsleme var. Yine camlar kullanılmış merdivende. Ve gelelim mutfak kısmına. Mutfak tamamen çok geniş tutulmuş ama öncesinde bir girişi gösterelim mi? Nereye gidiyoruz biz? Girişi göster. Sen de oraya bakıyorsun, söylemiyorsun da. Güzel bir vestiyer var bu şekilde. Şöyle gösterelim. Çift kapaklı bir vestiyer. Dressuar olarak da burası değerlendirilmiş. Şimdi diyeceksiniz ki e, lavabo nerede? Lavabo burada. Gizlemişler lavaboyu. Çok güzel olmuş. Hemen şöyle bir girelim lavaboya. Şunun bir yağlanması lazım. Güzel bir lavabo yapmışlar değil mi? Harika olmamış mı? Gerçekten çok güzel. Bocci'nin gömme rezervuarı kullanılmış. Artema'nın muslukları. Ayna e, gerçekten güzel. İçerisinde de led aydınlatma var. Seramikler de çok şık duruyor ve gizli. Tamamen gizli. Tabii şu kapının mekanizmasının bir tekrardan kontrol edilmesi gerekiyor. Bu şekilde bir görüntü. Yani lavaboyu görmüyorsunuz ama burada bir lavabo var. Gayet mantıklı olmuş. Yine burayı da raf şeklinde kullanmışlar. Gelelim mutfak kısmına. Şimdi ahşap, siyah, beyaz ve biraz daha kül grisi renginde bir ton kullanılmış. Birbirine de çok yakışmış. Dalgalı şekilde tavana kadar da devam eden dolaplar var. Yine füme camlar kullanmışlar orada. Artı burada yine bir penceremiz var ki havalandırma için çok ideal. Buradan hem havalandırma hem de servis yapılabilir ama zaten büyük bir pencere var zaten sürgülü. Buradan daha rahat çıkılabilir dışarıya. Mikrodalga fırın yerimiz, buzdolabı yerimiz orada. Dolap olarak da yeterli bir dolap e, alanı mevcut bence. Ama ada mutfak isterseniz buraya ada mutfak da yakışır. Farklı bir ev arkadaşlar. Diğerlerinden bambaşka bir ev. Hep böyle giriyoruz. Evlerde salon, mutfak, oda, yukarıya çıkıyoruz. Aynı ürünleri görüyoruz. Burada daha farklı e, yapılmış, daha güzel yapılmış. Şimdi odalara girdiğimizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok güzel yapılmış. Mesela odaların tamamında neredeyse dolap mevcut. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. üç tane odamız var dedik. Bir genel kullanım banyo, lavabo odalardan bir tanesi ebeveyn banyolu artı çamaşır odası gibi de bir alanımız var. Çamaşır alanı diyelim biz ona. Gayet güzel bir merdiven boşluğu yapılmış. Eksikler var. Onlar tamamlanıp böyle teslim edilecek. İlk odamız ana yatak odamız.
Çok güzel bir ana yatak odası var. Yatak başlığı zaten hazırlanmış. Dolabımız burada hazır, bir dönelim şöyle gösterelim. Kapıyı kapatayım ben de. Burada yine led, içerisinde led olan bir giyinme dolabımız var. Burada raf yapılmış, klima tesisatları, televizyon ünitesi, makyaj masası, karşıda yatak başlığı harika olmuş. Tabi bitti mi bitmedi. Bu dolap yetmez diyeceksiniz. Tabii ki yetmez. Böyle bir dolap daha yapılmış. Yani ana yatak odasında dolaba ihtiyacınız kalmamış. Gayet de güzel. Yine boy aynası olarak da kullanabilirsiniz. Şu olayı seviyorum. Mesela çoğu evde göremiyoruz ama genelde olması lazım aslında şunun. Yani bu kadar kimse uzun boylu değil. Bazı evlere gidiyoruz, şu aparatı takmıyorlar. Aslında bu aparatlar para. Geldik ebeveyn banyosuna. Gayet güzel. Şık bir ebeveyn banyomuz var. Bunun içerisinde de e, şuraya falan takılır galiba, değil mi? Nedir bu? Tabii ki tuvalet kağıdını tutmak için takmamışlar. İsteyen şimdi ev e, satıldığında gelecek, nerede isterse oraya takılacak. Yana, sağa, sola. Gayet güzel bir banyo değil mi? Çok güzel. Gerçekten harika. L E D aydınlatmalar çok güzel duruyor. Artı böyle tavandan e, duvarın içerisinden geliyor sular. Yine G P D marka kullanılmış. Burada havalandırma ve de gün ışığından yararlanmak için geniş bir pencere, buzlu cam kullanılmış. Gayet güzel olmuş. Çok geniş bir de. Şuraya bir oturma yeri de yapılırmış. Seramikler de farklı olunca daha güzel gözüküyor. Burada da raylı spotlar kullanılmış. İşte şu oda muhteşem bir oda. Mesela otuz milyonluk bir villada şöyle bir oda göremiyorsunuz. Bu kadar her şey hazır bulamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece getireceksiniz, yatağınızı koyacaksınız. Bir de bavulunuzu alıp kişisel eşyalarınıza geleceksiniz. Başka bir şeye burada ihtiyacınız kalmıyor. Kaliteli, güzel yapmışlar gerçekten. Eksik yok mu? Birkaç eksikler var işte. E, mekanizmalar kontrol edilir, elektrikler tekrar kontrol edilir, panjurlar tekrar kontrol edilir, sonrasında da teslim edilir. Geldik genel kullanım banyo lavaboya. Duşakabinin boyutu zaten buradan gözüküyor. Çok geniş bir duşakabine sahipsiniz burada. Yarım camda olurmuş. Yarım cam, hatta iki tane yarım cam. Yarım yarım böyle koyacaktık. Su zaten köşeden sıçramazdı. O da olabilirmiş. Gayet güzel. Niş yapılmış. Yine markaları söylemiştik. E, duş alanının zemininde laminat görünümlü seramik kullanılmış. Güzel olmuş. Artı yine L E D aydınlatmalar aşağıda da var. Bak çok geniş. Buraya çamaşır makinesi de sığarmış ama çamaşır makinesini buraya sığdırmışlar. Bak yeri burada hazır. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi, havlu dolabı, her şey burada hazır. Kirli sepeti falan her şey hazır. Bakar mısınız? Su ısıtıcı yeri, artı panjur sistemi de var yani. Makineyi buraya koyacaksınız. Daha güzel. En azından banyoyu e, kullanırken makineye çamaşır atmak zorunda kalmayacak kimse. Rahatlıkla buradan kullanabilecek. Nereye bakalım? Buraya mı bakalım? Sonraki odamız da burada.
Bakın burada da yine yatak başlığımız hazır. L E D aydınlatmalar harika gözüküyor. Dönüyoruz, burada dolap da hazır. Yani şu dolaplar dolap deyip geçmeyelim, küçümsemeyelim de gerçekten büyük paralar arkadaşlar bu dolaplar. Özellikle böyle camlı, aynalı ve e, aparatlarıyla birlikte yaptırmak e, muazzam bir para. Kısa zamanda yaptırdığım için biliyorum. Çok da güzel paralar tutuyor. Böyle bunların hazır olması tabii ki bu ev alacak kişi için avantaj. Bu bölgede on sekiz on dokuz milyona da villa var. on üç milyona da villa var. on dört milyona da on beş milyona da var. Yani rakamsal olarak bu rakamların hepsine burada villa bulabilirsiniz ama böyle her şeyle hazır, kaliteli yapılmış, modern tarzda güzel bir ev bulmak tabii ki bu paralara çok zor. Gelip bölgeyi bir gezin. Sonrasında gelin buraya beraber bir bakalım. Bir fikir alışverişinde bulunalım. Sizce nasıl olacak? Güzel bir odamız var arkadaşlar. Burada da yine dolabımız yapılmış. Artı balkonumuz mevcut. Burada da dolap değil mi? Yeterli sayıda var. Makyaj masası da var. Her şeyle hazır. Güzel bir oda. Yatak böyle yerleştirilmiş. Bak yatağı böyle koyacaksın. Sadece dolap da zaten orada. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Artı güzel bir balkonumuz var. Karşıda yine villalar mevcut. Bölgede villalar mevcut. Ee, en yakın sahili iki kilometrelik bir mesafedeyiz. Şunun da bir sabitlenmesi lazım. Bak şuradan tekrardan bir elden geçmesi lazım. Sıfır evlerde genelde bunlar hep çıkıyor zaten. Siz eve geçtiniz. Ee, evde de problem yaşayabiliyorsunuz ya da işte gözünüze bir şey çarpabiliyor. Bunları müteahhite söylüyorsunuz, yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar da böyle aslında daha iyi. Şimdi burası geldi, bakıldı, anlaşıldı. Bir liste tutacağız. Eksikler neler, gözümüze çarpan neler, yapılabilecekler neler, onların hepsi yapılıp böyle teslim edilecek. Çok daha güzel olacak. Gayet güzel bir havuzumuz var. üç yüz metrekare arsa içerisinde kendine ait park alanımız, kamelyamız, yerden ısıtmamız ve gördüğünüz aşağıdaki malzeme kalitesini, yukarıdaki malzeme kalitesini gerçekten güzel bir villa gezdik. Fiyatımız neydi? on altı milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığımız var. Takas teklifini açık. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.